Genel cerrahi profesörüyüm. Genel cerrahi deyince eskiden yapılan ameliyatların tümünü kapsayan bir bölüm akla gelirdi. Şimdi alt bölümlerle birlikte yine birçok ameliyatı yapan bir bölümün başkanıyım. Yaptığımız ameliyatlar göstermek gerekirse buradan kasıklara kadar, yemek borusundan mideye, bağırsaklardan fıtıklara, karaciğer, safra yollarından tümör ameliyatlarına, damar ameliyatlarına zaman zaman karın içindeki kadar uzanan çok geniş bir yelpazemiz var. Ameliyatlarımız teknolojik gelişmelerle birlikte daha çok laparoskopik dediğimiz kapalı yöntemle yapılan ameliyatlara dönmüş durumda. Bugün artık bir pankreas kanserini de kapalı yöntemle opere edip hastanın iyileşmesine yardımcı oluyoruz. Çok e, gelişmiş e, operasyonların da e, yapılabildiği bir ekibe sahibim. Bu operasyonların içerisinde karna yayılmış e, tümörlerde karın zarının sökülmesi, peritonektomi denilen güç operasyonlardan çok alt bölgeye yerleşmiş rektum tümörlerine, karaciğerin büyük kısmının alınmasını gerektiren metastaz yapmış hastalıklı karaciğerin çıkarılmasından lenf bezlerinin temizlenmesine giden mide tümörlerine veya boynu tutmuş olan tiroid kanserlerine kadar bütün ameliyatları yapan bir ekibe sahibim, bir desteğe sahibim. Bu anlamda deneyimli insan gücü çok önemli. Tabii günümüzde kanser ameliyatlarının sadece cerrahi ile tedavi edilmediğini de biliyoruz. Bu anlamda e, kemoterapi ve radyoterapi uygulamalarını da içeren işlemlerin ameliyat öncesine veya sonrasına veya her ikisinde birden yapılabildiği bir sağlık çalışanı ağımız söz konusu. Özellikle kanser ameliyatlarının yapılmasında çalışılan hastanenin altyapısı çok çok önemli. Hastanede girişimsel radyolojiyle bu tümörlerin ameliyat öncesi örneklenmesi veya ameliyat sırasında tümörün cerrahi sınırlarının tespitinde patolojiyle, hızlı patolojiyle, frozen denilen hızlı patolojiyle bunların saptanması günümüzde cerrahların çok yardımcısı. Geçmişte yapılamaz denilen operasyonlar, özellikle metastazla dağılmış lenf bezlerine, karın zarına veya karaciğere dağılmış metastazların çıkarılması işlemleri de günümüzde birçok teknolojik gelişimle mümkün. Örneğin karaciğer rezeksiyonları, örneğin karın zarının çıkarılması ve ameliyat sırasında yüksek konsantrasyonlu kemoterapi uygulanması veya ameliyattan hemen sonra bu kemoterapinin uygulanması için karın içerisine gerekli drenlerin yerleştirilmesi dahil olmak üzere pek çok operasyon e, yapılmakta. Hatta pek çoktan kastım yeryüzünde yapılabilen bütün operasyonların merkezimizde yapıldığında ve tarafımızca yapıldığını da bildirmek isterim. Bunlar sadece söylediğim gibi operasyonlarla kısıtlı değil, operasyon öncesi veya sonrasında yapılacak kemoterapi ve radyoterapileri de sağlayabilecek geniş bir network'ümüz var. Bir örnek verecek olursak günümüzde artık mide tümörü gibi, rektum tümörü gibi özellikli tümörlerde ameliyat öncesinde verilen kemoterapinin bu hastaların yaşam sürelerini ne kadar uzattığını hepimiz biliyoruz. O yüzden bu hastalara önce kemoterapi veriyoruz, sonra operasyonlarını yapıyoruz. Daha sonra da çıkan P S'e göre bu hastaların tekrar kemoterapi alıp almayacaklarına bakıyoruz.